Merhaba değerli oyunseverler, Oyun Günlüğü'nde yeni bir günlük programıyla sizlerleyiz. G T A üçe devam ediyoruz. Üçüncü parçanın üçüncü bölümü, yani on üçüncü bölüm oluyor. Devam edelim. En son üçüncü şehre gelmiştik. Son bölümde üçüncü şehre doğru bir yolculuk yapmıştık. Burada bırakmıştık arkadaşlar. Ee, arabayı şurada bırakmıştık. Arabayı alacağız. İlk şehre gideceğiz. İlk şehirdeki D'yi tamamlayacağız. Onun ardından ne yapacağız? Onun ardından da D'den sonra galiba R'ydi. Tuvaletteki dayı. Onu tamamlayacağız. Ee, sonra bir A çıktı. A'yı tamamlayacağız. Ondan sonra artık üçüncü şehre yavaş yavaş geçiş yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada bir telefon görevi çıktı bu arada ama tabii ki onu yapmayacağız. Sırayla ilerlemeye çalışıyorum yoksa çorba olacak sevgili arkadaşlar. Ben şu şarkıma bakayım. Game F M'deydi. Aa, çıkmamış. Arada bir Game F M'i yoklayacağım. Şarkım çıkmış mı diye. Bizim köprü neredeydi abi? Bizim bir karşıya geçmemiz lazım değerli arkadaşlar. Nereden geçeceğiz bilmiyorum, hatırlamıyorum ama maalesef. Oo. Soldan mı gideceğiz, sağdan mı? Neyse soldan gidelim. Aa, yanlış geldik diye tahmin ediyorum. Bakalım. Tabii çok yani görev yapmak dışında e, eğlencelik oynamadığım için haritayı da çok ezberleyemedim maalesef. Başladığım yere doğru geldim gibi bir his var içimde. O yüzden neyse şuradan devam edelim. Evet, havaalanına gelmişiz. Tamamdır. Buradan sonrası kolay. Şuradan hemen ikinci şehre doğru akıyoruz. Bu arada alt geçit de var. O alt geçitte de e, gidiyoruz diye hatırlıyorum. Ki gidiyoruz gidiyoruz evet. Çünkü bir önceki bölümdeki koruma görevini, eskort gö- Ah, hayır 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 hayır. Hani derler ya, trafikte bir anlık dikkatsizlik canınıza mal olur diye. İşte arkadaşlar kendi gözlerinizle görün. Bir anlık dikkatsizlikten az daha gidiyorduk. Köprü biraz daha açsa ölmüştük zaten. Şimdi ben şu ritüel... <laughs> Herif aşağı atladı. Herif aşağı atladı. <laughs> Çok ilginç. Adamın arabasını çaldık ve adam intihar etti.
Nereye gidiyorduk? D'ye gidiyorduk. Şş, oradan şu uçalım bir. Oo, oo, salto attım. Adamsın. Çok güzel. Şimdi bir çıkış bulmamız lazım. Çıkışı da bulduk. Güzel. <coughs> Özür diliyorum. D'ye doğru devam ediyoruz. She's on Fire eşliğinde enfes bir müzik. Enfes bir şarkı daha doğrusu. She's on fire. Artık bu D'nin bir bitmesi lazım. Çünkü buraya gel git. Yorulduk arkadaşlar. D bir de bayağı uzak kalıyor yani. Uzak kalıyor, bir de herifle üç dört görev yaptık. Hepsi de zordu yani. Bu herifin kolay görevi de yok. Bakalım neymiş bu görevde, ne yapıyormuşuz. Ne oldu, bitti mi? İşte arkadaşlar demek ki başka bir şey isteseymişiz olacakmış. Adam çat diye kapandı. Hemen R'ye gidiyoruz. Bakalım R'de ne var? Tuvaletçi dayı. Tuvaletteki dayı bize ne görevi verecek? Kimi öldüreceğiz? Ne yapacağız? Tehdit mi edeceğiz? Adam mı kaçıracağız? Of, yine güzel bir uçuş. Neredeydi bu dayı? Evet, şurada. Hiç bu şarkıyı bırakıp da gidesim yok ama neyse. Market Man. İşaretlenmiş adam mı oluyor? Ne oluyor? Ve zaman var. Zaman varsa C I A köprüyü bir şey yapmış C I A. Gel dayı gel. Başka bir yol bulacaksın diyor. Çıkış nerede? Önce bir çıkış bulayım da dayı. Nereden gideceğiz acaba? Ne yapacağız merak ediyorum. Ee, F B I köprüyü kapatmışsa nereden gidilir? Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Eyvah eyvah eyvah. Bir köprüye bir bakalım. Belki yandan, ucundan, başından bir geçiş vardır. Dalga geçiyorsun. Oo. Of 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 of. Evet. Demek ki arkadaşlar bir köprüyü F B I kapatmışsa ne yapıyormuşuz? Hadi bir geçmeyi deneyek. Belki geçeriz gibi şeyler söylemiyormuşuz. Bu arada yani şok oldum. Lak diye öldürdüler. Olsun. Çok uzak değil. Şimdi hemen şuradan bir silah alalım. Ondan sonra aşağı inip hızlı bir araba alalım. Ondan sonra tuvaletçi dayıya tekrar gidelim. Burada da herkes sıkıyor. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar herkes sıkıyor bize. Başka yol nereden bulacağız? Allah o iş zor abi ya. Aslında görevi yapmadan bir yol bulsak daha mantıklı olmaz mı? Daha mantıklı olur. O yüzden ben hemen şuradan hızlı bir araç alayım.
Şurada Banshee var. Güzel. Banshee'ye doğru gidelim. Şimdi diğer yolu nereden bulacağız? Adamı nasıl götüreceğiz? Köprü kapalıysa demin o size göstermiş olduğum alt geçit var ya arkadaşlar.
Remember, Lips one oh six is the home of the short mix.
Hani alt geçitten de gidiliyordu herhalde dediğim. Muhtemelen oradan gideceğiz. Ya yapma ama elimizde harita yok.
Music should be short and hot.
Ee, nereden gideceğiz? Bir bakalım, şu köprüye önce bir gidelim. İnip köprüdeki adamları öldürüp ilerleyebilir miyiz diyeceğim ama ee, o da yolu çok uzatacak. O alt geçit neredeydi? O alt geçidi bir bulabilirsem. Hatta şöyle yapayım, evet. Evet evet öyle yapayım ben kesin. Şimdi karşı şehre bir gideyim. Yavaş yavaş yavaş. Karşı şehre bir gideyim. Oradan alt geçidi bulayım. Alt geçitin buradaki çıkışı nerede? Hangi binaya yakın, nereye yakın onu bir göreyim. Hazırlıklı gideyim arkadaşlar. Çünkü hatırlamıyorum yolu. Maalesef yolu hatırlayamadığım için biraz böyle uzatıyorum. Kusura bakmayın. Ama söylediğim gibi hani e, kesmek montajlamak da istemiyorum. Olduğu gibi izleyin. Şimdi buradan girdik. De bu nereden çıkacak? Yalnız herifler burayı da kapatmışsa o zaman o zaman işimiz zor abicim. Bunun çıkışı nerede bana? Bunun çıkışı lazım. Hayda. Ya abi yapma ya. Of of. Dur şurada dur. Bas gaza. Bu arada ben hangi tarafa doğru gidiyordum? Şu an yanlış tarafa doğru gidiyorum. Of. Neyse. Şuradan gidelim o zaman. Arabayı orada devirdiğimize göre evet evet buradan gideceğiz. Aman bir de yanlış tarafa gidip vakit harcamadık arkadaşlar. Şuradan şöyle karşıya geçtik. Buranın çıkışı nerede ama? Nerede çıkacak bu? Bir de zaman sınırlaması var ki iyice başımıza bela. Şimdi tabii haritaya işaret falan da koyamıyoruz. Buraya abicim. Hayır ya, bura değil, bura değil, bura değil. E buranın mantığı ne abi o zaman? Şuradan daha hızlı bir araba alayım. Bizim başka bir yol bulmamız lazım. Başka yoldan kasıt. Acaba ne? Bir dakika, söylemiş mi acaba brief'te? Aa, get me fly. Adamı buraya getireceğiz. Tamam.
Wasn't that just great?
Tamam. Adamı buraya getireceğiz de alt geçitten çıkartacağız muhtemelen.
Next week, we've got our big bi-monthly phone-in where you get the chance to win a meal for two at a fast food outlet of your choice, as long as you choose one of our competition sponsors.
Çünkü alt geçit tam havalanın orada çıkıyor. Fakat e, sorun şu ki değerli dostlar, bu köprünün çıkış noktası nerede? Yani bu nereden çıkıyor? İkinci şehrin neresinden çıkıyor? Bana o, o lazım bana.
Hey, this is Andy on the Lips one oh six Wheels of Steel.
Hangi yoldan gideceğiz acaba?
I wonder if these C Ds are steel. Today, it's all about the music.
Şu an hala... Heh, şurada yazıyor. Hayır ya, köprünün şeyin adını bilmiyorum ki.
Next up, we have Boys to Girls, and this track's called Pray It Goes Okay.
Şehrin adını bilmiyorum abi. Ama doğru döndüm. Evet. Galiba doğru döndüm. Tam da emin konuşmayayım. Galiba doğru döndüm. Eğer yanlış döndüysem zaten çarşı karışır. Evet, doğru döndüm galiba arkadaşlar. Buradan gireceğiz. Havalimanından çıkacağız. Ama buranın giriş yeri nerede işte? Ee, sorun orada. Hayır ya. Nereye gidiyoruz abi? Island. Hangi island? Portland mı? Öbürü mü? O değil de yol çok karışık. Bir de biz şehrin adını bilmiyoruz. İlk şehirden falan çıkarsak o yandık. Hadi A'nın oradayız şu anda. Aa evet, şeyin oradaydı sanki. Hastanenin... Evet evet evet, şu an hatırladım, şu an hatırladım. Umarım doğru çıkmışızdır. Bura hastanenin şey, hastanenin demişim ya. Evet evet, hastanenin. Şurada hatta yarış falan yapmıştık. Buraya geleceğiz şimdi. Hmm. Tamamdır. N'ye doğru geleceğiz abi o zaman. N'ye doğru. Yani North'a doğru geleceğiz. Kuzeye doğru geleceğiz. Hmm, tamam. Umarım becerebiliriz. Bir de şöyle azıcık daha hızlı bir araba bulabilirsem gideyim alayım şeyi ya. Şuradan bir... Bu araba da iyi. Neyse bununla gidelim hadi. Yetişiriz herhalde. Şimdi araba almakla uğraşmak istemiyorum. Zaten vakit kaybettik. Hatta zaten ben de köprü kapalı diyor abi adam. Ben niye şansımı zorluyorum ki? De şimdi gideceğimiz şehrin adı neydi? Şimdi bir sürü tabela soracak bize. Ah, araba şurada. Yalnız bu arabada cartayı çekti çekecek. Bindin mi dayı? Hadi. Şimdi North'a doğru gidiyoruz değil mi? Evet, tamam. Umarım yolu bulabilirim. Tam hastanenin arkası falan çünkü. Şurası hastane nerede? Şurada bir... Aa, evet, şu stadyum. Şuraya döneceğiz. Umarım doğru gidiyorumdur. Umarım doğru gidiyorumdur. İki sağ yapacağız şimdi. Evet, yarışın başladığı yer tamamdır. Burayı değil mi yarışın başladığı yer? Evet. Buradan aşağıdan geçeceğiz. Ama üçüncü şehrin adı ne şimdi? Adını soracak bize. Nerede bu tünel ya? Abi hayır, yanlış mı gidiyoruz? Hayır hayır hayır, hayır. Yanlış mı gidiyoruz?
Umarım yanlış gitmiyoruzdur. Yanlış gidiyorsak geri dönmemiz çok vakit alacak. Yok mu bir aşağıya giriş miriş ya?
If you like checking out classic music, head down to Bedford Point where you can see Benny and Saturday Night Fever.
Evet, yanlış geldik arkadaşlar.
I saw Saturday Night Fever, and did you know these little fellas, they never take a break.
Neredeydi? Neredeydi o giriş? Vakit daralıyor zaten. Dayı ben seni nasıl yetiştireyim? İyi diyorsun, hoş diyorsun da.
They just disco dance and dance.
Allah Allah.
It's crazy.
Daha aşağıdan da bir ton yol gideceğiz. Bu herifi nasıl götüreceğim ben ya?
Glad you could join us.
Alt geçiş nerede? Alt geçiş. Ah buradaymış ya, tüh. Bas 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 bas. Bu arabada tam basar ki. Evet, şimdi üçüncü şehrin adı neydi? <laughs> Üçüncü şehrin adını da bilmiyoruz. Neyse, Allah'a emanet gidiyoruz bakalım artık. Hadi şöyle bilmem ne onu yapma yapma, zaten vaktim yok. Şu arabaya geçsek daha iyi olur da şimdi adam ben binmem binmem der. Bas gaza bas gaza, hadi abi yetişelim ya. Şu zaman şey olan yarış e, görevleri hiç sevmiyorum ya. Senin ben sinyal versene abi şerit değiştirirken ya. Evet evet airport airport airport. Hadi abi hadi abi lütfen. Ah, orada vakit kaybetmeseydik şimdiye dayıyı bırakmıştık ya. on üç imkansız imkansız aşk oldu. Mekanın ne olduğunu görsek çok mu uzak? Abi olaya bak ya. Sen of. Adam adam önümüze kırdı. Hayır zaten yetişemiyorduk da. Ulan alacağım bir araba vardı, o da patladı değil mi? Şimdi bize hızlı bir araba lazım. Gel bakayım buraya. Tekrardan gideceğiz arkadaşlar. Neyse yolu bulduk en azından. En azından yolu bulduk. Tamamdır, bu görevi yapacağız şimdi. İki kere e, Mission failed olduk ama bu sefer yapacağız artık. Kaçarı yok. Haritayı öğrendim zaten. Yani umarım herifi götürebilirim. G M F M'den bizim şarkıya bakayım. Aa, çalmıyor. Flashback'e geçelim. Flashback reklamda. Jah açalım biraz. Jah. Devam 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 devam. Bas gaza aşkım, bas gaza. Aslında görev çok kolay bir görev de. İşte oyunda harita marita olmayınca inşallah doğru gidiyorum. Vallahi girdim gene bir yere ama Arabayı bu arada çizmeyeyim de kullanırız çünkü. Abi tam A'nın oradaki kılcal yol buraya işte, tamam. Burayı artık bulmam lazım ya. Ha, tam şu şeyin karşısı. Şu askeri mekanın. Hemen gidip şu görevi alalım bir daha. Ve artık bitirelim bu görevi çünkü bayağı bir zaman harcadık. Programın, ya-, programın yarısını şu dandik göreve harcadık. İçim yanıyor sevgili oyun günlüğü dostları. R. R nerede? R şurada. Tekrardan hemen gidiyoruz. Görevi alacağız. Bu sefer yapacağız. R, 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 R. Araba bu arada cartayı çekmiş. Çok güzel. Yolda bile patlarız. Bir daha fail olur. Artık o zaman ocağımız söner. Neyse hadi bakalım.
Come check me in a rubber dub style.
Bin la bin.
You know? Me have no love for Donald Love, man.
Hadi bakalım. Arabanın sol ön lastik şu anda e, garip bir durumda ilerliyor. Nereden gidiyorduk? Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Bir de ateş ediyorlar arkadaş ya. Hah, çok güzel, çok güzel. Aferin Tansel sana, aferin. Çıkmaz yola girdim bir de, aferin sana. Hah, şurası. Haydi bakalım, haydi bakalım. Bu sefer yapacağız artık. Çok da hızlı gidip bir yere kravat olmak istemiyorum. Benim şarkı yok. Flashback'a geçelim. Şuradan devam ediyoruz. bir dakika kırk bir saniyemiz var. Büyük bir kaza olmazsa ee, sanıyorum halledeceğiz. F B I'da F B I mi C I A mi neyse, onlar da aptal mı kardeşim ya? Hayır, köprüyü kapatan adam burayı niye kapatmıyor? Aptal mı? Ne bileyim. Airport yazıyor muydu abi orada acaba? Ben döndüm ama. Vallahi inşallah yazıyordur, yoksa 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 yani çok deli fail olacak.
Aha evet, çıktık çıktık, doğru geldik. Bir dakika var ve biz doğru bir şekilde geldik. Burada da tarıyorlar ya. Arkadaş. Dayı seni uçağa yetiştireceğiz diye var ya. Aha. Bana bir anahtar verdi. Burada diyor para falan var diyor.
You know what time it is, don't you? It's time to shake it up with me, Tony, here on Flashback.
Hadi bakalım.
Flashback, Flashback.
Tamamdır. Şimdi köprüden gitsek öldürecekler mi bizi?
Have one delivered. Just log on to pets overnight dot com and we'll send you a cute kitten overnight.
Risk budur diyoruz ve köprüden gidiyoruz. Bak bak orada bekliyor şerefsiz. Tamam la tamam tamam tamam. Dur tamam şeyden gideceğim tamam.
Flashback F M.
Şşş, araba da patladı patlayacak ya. Nerede?
This is Tony on
Şuradan gidene kadar vururlar mı beni? Ha tamam.
Liberty City's home for the best in disco, electro, and new wave.
Şimdi şehre doğru gideceğiz. İkinci şehre gideceğiz. Bu herifin, bu herifin yeri benim hatırladığım kadarıyla ikinci şehri ilk şehre bağlayan o köprü var ya, efsane köprü. Onun ona girmeden hatta ben size göstermiştim. Burada da bir görev var diye önceki bölümlerde. Muhtemelen e, orada arkadaşlar bu herifin yeri. Ha, sağdan dönüyorduk artık, öyle hatırlıyorum. Arabada jantayı şekli değiştirsem iyi olacak da neyse artık. Jah dinleyelim bakalım.
One love, two.
Jah'ta ne var?
So this is Studio two with double the love. Lord God
Bas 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 bas.
too hot.
Görev programın yarısını güzelce yedi. Gerçekten çok güzel bir şekilde. beş dakikalık görev tüm programı buradan dönüyor muyduk? Neyse döndük artık. Hakikaten yani beş dakikalık görev, bir herifi bırakacağız, bir geri döneceğiz.
I man say there's too much spank business a guan.
Ama bir türlü beceremedik işte. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Bazen zar zor görevleri tek seferde yapabiliyoruz. Şanslı oluyoruz. Bazen de tam tersi yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle kolay bir görevi bile yol iz bilmediğimizden dolayı yapamıyoruz. Devam devam devam. Son sürat gidiyoruz arkadaşlar. Ah.
Az kaldı, geldik. Eğer hatırladığım yerse az kaldı. Diğer köprüye gelmemize. İnşallah bu arada R biter. Senin ben arkadaşım bir sinyal ver, bir ah ah ah. Hah, herifin yerini bulduk. Evet, bu arada tahmin ettiğim yer imiş. Nerede? Şu aşağı kısım değil mi? Hamur falan vardı sanki. Ben öyle hatırlıyorum bir de ya. Evet, doğru hatırlamışım. Take care of my... Aa, süper. Ee, bu araba arkadaşlar zırhlı. Ona iyi bak diyor. Acaba bundan sadece bir, bir tane mi var? Bunu ileriki bölümlerde kullanır mıyız? Muhtemelen kullanırız ama aa, neyse artık kullanalım. Bir A kaldı. R de bitti. Kaç dakika olmuş? yirmi iki dakika olmuş programa başlayalı. A'dan da bir görev yaparız. Sonra da bitiririz. Çünkü tek görevde bitirmek hiç hoş olmaz. Koca programı. Of of of. Nerede alıyoruz bu görevi? Hmm. Neredesin ablacığım ya? Sen şimdi biz her oraya gelişimizde yukarıda mı bekliyorsun? Ya da diğer o R'deki dayı tuvalette mi bekliyor? Ne yapacağız? Neyse, kill, kill bizim işimiz. Bana yeter ki zaman verme abi. Şu kadar zamanında öldür falan deme. Canını yerim. Bana böyle killerle gel. Öldür de, katlet de, bilmem ne yap de. Evet. İlerliyoruz arkadaşlar. Öbür şehre gitmeyeyim ya. Öbür şehre gitmeyeyim ya. Daha yeni geldim zaten. Of. Şimdi köprüye nereden çıkacağız? Şuradan çıkabiliyor muyuz? Umarım çıkabiliyoruzdur. Köprüye nereden çıkacağız? Köprü şu an tam üstümüzde ama biz ona çıkamıyoruz. Çünkü bunun kıvrımlı dandik bir yapısı vardı. Nereye gidiyoruz abi ya? Köprüye nereden çıkacağız? Ah çıldıracağım, bir ha- harita olmaz mı şu oyunda ya? Çocukken ben nasıl bitirmişim abi bunu? Gerçi o zaman yolları ezbere biliyordum. O zaman çünkü bir tane görev yapıyorduk. Ondan sonra on saat geyik yapıyorduk. Şunu öldür, bunu öldür diye geziyorduk. Şimdi öyle değil tabii. Şimdi sadece göreve odaklandığımız için haritayı falan hatırladığımız kadarıyla kullanıyoruz.
You just might be.
Game F M'de yine reklam var. Araba güzel yalnız.
Köprü kalkıyor. Aman arabayı ters çevirmeyeyim de takla atmasın da. Ha şimdi kimi öldürüyoruz? Söyle. İşte üçüncü şehri sevmeme olayım da biraz bu. Neyin nerede olduğu maalesef belli değil. Kimi öldürüyoruz? Seni mi öldürüyoruz? Sen ne yapıyorsun lan?
nineteen eighty-three. I played the trumpet a lot back then, if you know what I mean.
Oo.
I wonder what happened to Marcel.
İyi ki bu araba... Ne diyor ya? Of.
Sorry, flashback, flashback, flashbacks.
O zaman ne yapıyorduk? Ö- önce kırmızı olanı mı öldüreceğiz? Polis, polis sakın. Sakın bir de seninle uğraşmayayım. Herhalde önce ee, kırmızı renkli öldüreceğiz arkadaşlar. Ya kırmızı renkli demişim çünkü haritada bir tanesinin rengi farklıydı. Muhtemelen öldürmeye ilk ondan başlayacaktık. Hatta şu brief kısmında ne diyor? üç tane öyle bir şey var diyor. Seni indirmek görevleri diyor. Herhalde sırayla indireceğiz arkadaşlar bunları. Ben A'ya doğru gideyim. Ee, daha doğrusu ikinci şehre gideyim. Oyunu save edeyim. Sonraki programımızda ikinci şehirden başlayıp devam ederiz. Çünkü şimdi e, bir görev daha yapsam, yani bu görevi de yapsam çok uzayacak.
What's his name? The one with the highlights?
O yüzden birazcık kısa keseyim bu arada. Ne var ne yok. Aşağı indirdim gördüğünüz gibi.
Playing along to this song on a kazoo.
Oo, adam kendi indi, çok güzel.
Wild.
Bu bölüm biraz kötü oldu. Pek hoşuma gitmedi. Daha doğrusu hani hoşuma gitmedi derken ben yine eğlendim, keyif aldım ama hani e, böyle ilerleme olmayınca e, biraz canım sıkılıyor açıkçası. Çünkü hani sizlerin de vaktini alıyorum. Onun da bilincindeyim. E, yani her programda sizlerin otuz dakika bir e, vaktinizi çaldığımı düşünüyorum. O yüzden hani bu otuz dakikayı en güzel şekilde sizlere geçirtmeye çalışmam lazım. Böyle olduğu zaman sanki böyle biraz suçluluk duyuyorum ama e, eminim birçoğunuz da keyifle izliyorsunuzdur. Umarım daha doğrusu. Yani keyifle izleyen arkadaşlar tabii ki var ama bu şeylerden umarım çok fazla sıkılmıyorsunuzdur. Hamurumuzu koyalım şuraya. Otelimize gelelim ve save edelim. Tabii ki save etmeden önce istatistiklerimize bir göz atalım. Save et bakalım. yüzde otuz birde otuz üç oldu. Şimdi otuz dört falan olmuştur herhalde.
Oo, otuz beş olmuş. Güzel güzel. yirmi görev kalmış arkadaşlar. yirmi görev sonra iş bitiyor. on üçüncü bölümün sonuna geldik. Biraz böyle vasat bir bölüm oldu. Biraz kısır bir bölüm oldu, oldu ama on dördüncü bölümde acısını çıkarırız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.